Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Sonoff marka Zonguldak Bursa Manisa beş üç Ceyhan seksen altı W kodlu üçlü anahtarımızın bağlantısı nasıl yapılır ve uygulamaya, evin ilk uygulamasına tanıtılması nasıl yapılır sizlere detaylı bir şekilde anlatacağız. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsa beğen butonuna, beğenmiyorsa beğenmedim butonuna basabilirsiniz. İlk önce bağlantısını gerçekleştireceğiz. Ardından enerjiyi vererek Evlink uygulamasına tanıtılmasını detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım ve anahtarları ve uygulama üzerinden lambalarımızı tek tek çalıştıracağız. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsa beğen butonuna, beğenmiyorsa beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bu modelimizin ikili ve üçlü anahtarları mevcuttur. Elimizde şu anda üçlü modeli var. üç tane duyu ile bağlantısını gerçekleştireceğiz. Arkasına baktığımız zaman L yazan yere faz, N yazan yere nötrü bağlıyoruz. Nötr ise burada opsiyonel yazmışlar. Yani nötr bağlantısı yapmadan da ayarlayabiliyorsunuz. Ama ilk tanıtma esnasında bazen nötr isteyebiliyor. Harici bir nötr hat çekerek dışarıdan tanıtımını yapıyorsunuz. Daha sonra nötrü kullanmanıza gerek kalmıyor. Anahtarın arkasında üç tane çıkışınız var ise L yazıdan fazı vermiştik. Faz neydi? Kontrol ekranına baktığınız zaman ışığı yanan uçtu. Fazı verdik. L bir, L iki, L üç tane ise çıkış aldık. Nasıl mı çıkış alıyoruz? Biz normalde her bir tane butona bastığımızda tek bir çıkışı sağlamaktadır. Kablolarımızı hazır ettik. Şu şekilde arka kapağı çekerek yerinden çıkartıyoruz. L bir, L iki, L üç. Biz önce lambaların çıkışına bağlantı yapıyoruz. Bakın şu şekilde kablomuzu hazır ettik. Şöyle gösterelim. Hem mavi kablomuzu hem kırmızı kablomuzu göstererek sizlere renkleri ayırt ettik. Kırmızıları faz çıkışı yapacağız. Yani anahtar çıkışını yapacağız. Mavileri ise nötr olacak şekilde bağlayacağız. Sırasıyla bağlantı olacağından dolayı şöyle yapalım. İlk lambamızın kablosunu şu şekilde bağlıyoruz. L üçe bir ucu bağladık. Daha sonra diğer lambamızın ikinci ucunu bakın getiriyorum. Sağ çıkışları alıyoruz. L ikiye bağlıyorum. Üçüncü lambamız çıkışını alarak bunu da L bir ucuna bağlantısını yapıyorum. Sistemin çalışması için L yazan yere fazı bağlıyorum. Buna harici ve sabit faz vereceğiz.
Fazı bağladık. Mavi kablomuz ile nötr olacağından dolayı buraya mavi kablomuzu bağlıyoruz. Nötr neydi? Kontrol ekrana baktığımız zaman ışığı yanmayan ucumuzdu. Mavi kablomuzu da buraya bağladık. Şimdi şu şekilde ters çeviriyorum. Şu kablolarımızı tersten alıyorum. Şöyle gösterelim. Şimdi bunları nötr kısmına çekiyoruz. Şöyle bunu ayarlayacağız. Klemensimiz var. Nötrlerin hepsini bir yere topluyorum. Nötrlerin hepsini bir yere topladım. Faz ise faz girişi olması gerekiyor. Şu şekilde bakın. Kırmızıyı ise faz yapacağım. Fazı şöyle bir tane klemense giriş yapıyorum. Fişli kablomuz var. Fişli kablonun kahverengi ucu faz olduğundan dolayı bunu da buraya bağlıyorum. Fazımızı bağlamış bulunmaktayız. Yönden dolayı bu şekilde bunu da açısını buraya getirelim. Mavi kablomuz ise nötrdü. Bunu da şuradaki sonuncu olan yere bağlıyoruz. Fişli kablomuzdan fazı getirdik. Buradan biz neydi? L yazan yere bağlantısını yaptık. Nötrü buradan dağıtım klemesinden getirdik. N yazan yere bağladık. L bir, L iki, L üç yazan yerden ise kırmızı kablolarla birer tane duyumuza bağlantısını yaptık. Duyuların nötrü ortaktır. Nötr ortak olduğundan dolayı bu şekilde mavi kabloyla ortak bağlantısını gerçekleştirdik. Şimdi enerjiyi veriyorum ve eWeLink uygulamasını açıyoruz. eWeLink uygulamasına giriş yapıyoruz. Giriş yaptığımız zaman sağ üstte görmüş olduğunuz artı tuşuna basıyoruz ve tara kısmı var. Tara dediğiniz zaman kameranız açılıyor. Bizim buradaki cihazın arkasında kare kod var. Kare kodu okutarak direkt bilgileri buraya geliyor. İlerleyerek tanımlama işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Ama kare kodun olmadığını düşündüğümüzde bakın burada şu anda ışık yanmıyor. Orta tuşa on on beş saniye kadar basıyoruz. L E D kısmında mavi ışık yanıp sönecek. Bakın L E D kısmında mavi ışık yanıp söndü. Şimdi bizim ürünümüz Zigbee Bridge çalıştığından dolayı bakın bizim burada Zigbee Bridge cihazımız var. Buraya giriş yapıyoruz. En aşağı geldiğimizde ekle seçeneği var. Ekle yazısına basıyoruz. Bu arama esnasında bizim buradaki ledimizin sönmesi gerekiyor. Bakın şu an söndü. Tekrardan on beş saniye kadar basıyoruz.
Işığımız yanıp söndü. Şu an cihazı bulmaya çalışıyor. Bu esnada telefon ile anahtarın arası fazla uzak olmaması gerekiyor. Yakın noktada bulundurun. Şu an cihazı bulmasını sağlıyoruz. Cihazı bulduğunda şurada görmüş olduğunuz sıfır cihazlar bulunduğu kısım var. Burada bir cihazlar bulundu diyor. Görmüş olduğunuz gibi şu an cihazı buldu. Bir cihazlar bulundu diyor. Bir sonraki işlem diyoruz. Şu an cihazın bilgilerini almaya çalışıyor. Cihazımızı ekledi. Bakın Z B M beş diye cihazım var. Şu an kanal bire bastım, lambamız yandı. Kanal ikiye bastım, lambamız yandı. Kanal üçe bastım, lambamız yandı. üçe basıyorum, lamba sönüyor. ikiye basıyorum, lamba sönüyor. bire basıyorum, lamba sönüyor. İster telefondaki tuşlardan lambaları yakabilirsiniz. İsterseniz buradaki tuşlardan yakabilirsiniz. Tuşlardan yaktığınız telefondan lambaları bu şekilde dokunarak söndürebilirsiniz ya da senaryolar oluşturabilirsiniz. Sonoff'un cihazını kullanırsanız kameralar ile, hareket sensörleri ile, kapı switchleri var, pencere switchleri var. Bunlarla senaryolar oluşturabilir. Ya da belli bir aralıklarda mesela akşam sekiz olduğunda lambamız yansın, on bir olduğunda lambamız sönsün gibi de senaryolar oluşturabiliyorsunuz. Bu cihazımız Zigbee ve Bridge olmadan çalışmıyor. Normal eWeLink uygulaması tanıtımını gerçekleştiremezsiniz. Ara protokol olarak Zigbee ve Bridge cihazınızda olması gerekiyor. Cihazımızın bu şekilde sizlere bağlantısını ve eWeLink uygulamasına tanıtılmasını detaylı bir şekilde gösterdik. Bu anahtarı evimizde de montaj yapacağımız zaman videosu çekeceğiz. Detaylı bir şekilde montaj esnasında sizlere anlatmaya çalışacağım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.